Burası güzele benziyor. Bence buradan loot toplayabiliriz. Aynen, burası gayet büyük bir yer. Şu evi ben lootlayacağım. Şey, bakar mısın? Sen bu oyunda usta gibisin. Yani bana oyunu öğretebilir misin? Bu benim ilk deneyimim. İlk deneyimim. İlk. Oyun hakkında hiçbir şey bilmiyorum. Gerçekten mi? Eline silah alacaksın ve görmediğin, tanımadığın kişilere sıkacaksın. Tamam, ben şunu istiyorum. Onları böyle vurabilirim. Evet, vurabilirsin ama silah bulsan daha iyi olur. Neyse, benimle gel hadi, sana öğreteyim. Biliyorum. Bak şimdi sana basic şeyleri vereyim. Bak şurada görüyor musun? Bir çanta ve bir tabanca var. Şimdi git onları al bakalım. Aldım bak, sırtıma da koydum. Çanta da al bence. Çünkü çanta eşyalarını daha çok sığdırmanı ve daha fazla eşya taşımanı sağlar. Tamam. Böyle. Aynen, bak şu an süper bir oyuncusun. Sen niye hiç loot yapmadın? Niye bekliyorsun? Ben şunu istiyorum. Şunu. İyi, belki de o bir silah değildir. Çünkü olmaya da bilir sonuçta, değil mi? Belki de sadece bir susturucu vardır orada. Hayır hayır, saçmalama. Kesinlikle orada bir silah var. Tamam. Ben lootlamaya devam et. Ben şunu almak için bir şeyler yapacağım. Tamam. Wow, bu da ne? Uuu. Bakar mısın, bu ne acaba? O ağrı kesici. Bunu şimdi içersem ne olur peki? Şu an hiçbir yerim ağrımıyor aslında ama yine de içeyim mi? Hayır, canın azalınca içersin. Ya da bir yerin ağrıyınca. İyi. Ki bu ne? O da enerji içeceği canım. Enerji içeceği. Peki bunu şimdi içersem ne olur? Yorgun hissetmiyorum ama. Yani içmesen daha iyi olur. Koşarken içersin ya. Tamam. Ben bunları almıyorum o zaman. Almazsan alma. Bana bırakabilirsin istersen. Çünkü ben profesyonelim. Ki gözlük kafamda bu kadar komik durmasa havalı bir şey olacaktı. İyi lootladınız mı? Ben hiçbir şey bulamadım. Buradaki şeyleri alabilirsin. Ağrı kesici ve enerji içeceğiymiş. Alayım o zaman. Almışken buradaki çantayı da alayım. Ev gibi bir şey ya. Bilmem ki, herhalde son level falan. Bence de son level. Çok güzel. İçine koyacak düzgün şeyin olsa keşke. İyi ne be? Sen çok buldun ya. Oh arkadaşlar bir bakar mısınız ya? Ben şuradaki silahı alamıyorum. Ya yardım ister misin? Şu an sizi yardım için çağırdım.
Kardeşim o zaman sen de başka bir şey lootla. Bak şurada bir makineli tüfek var. Hayır hayır, yukarıda bir sniper var. Onu almam gerek. Peki gel sen de yardım et o zaman. Tamam. Şu çantayı bir saniyeliğine şuraya atıyorum o zaman. Evet, hem de sana kolaylık olur. Ben de şu silahı bırakacağım bir saniyeliğine. Ve çantamı bıraktım. Tamam canım, planın ne? Şimdi şurada gördüğünüz kaykayın e, tekerleklerini çıkartacağız, tamam mı? Sonra bunun üstüne ben e, siz üst üste çıkacaksınız. Ben de sizin üstünüze tırmanacağım. Aynı masallardaki gibi. Büyük ihtimalle işe yarar. Ve şuradaki el bombasını da kullanmayı düşündüm. Bakın şimdi bu bombanın üstüne böyle geleceğim. Pimini çekeceğim ve patlayacak. Ben de puu diye uçacağım. Silahı o sırada alacağım ve düşerken de silah elimde olacak. Yanında bomba patlaması seni öldürmez mi? Bayıltır sadece. Siz de beni kaldırırsınız, olmaz mı? O zaman şu üst üste çıkma planını yapacağız. Tamam, yapalım o zaman. Şunun tekerleklerini hemen çıkartabiliriz. Ama bekle. Böyle çıkartamayız. Ee, o zaman... <gasps> Pardon pardon. O zaman el bombasını buraya yerleştirelim. Pimini çekelim, patlasın ve tekerleklerde uçar. Mantıklı mı sence bu? Böyle yapabiliriz bence. Çıkıt. Çıkıt. Gördün mü? Şimdilik bunları buraya koyalım ki sonradan geriye e, takabiliriz. Tamam o zaman şöyle koy bunu. Biz de üst üste çıkalım. Evet hadi. Şimdi en ağırımız sensin, önden buyur. Bir dakika bir dakika, en ağır ben falan değilim, tamam mı? En ağır sensin. Ee, kavga etmeyin, tamam mı? Ben en altta olurum. Sonra kim geliyor? Ben. Ee, nasıl yapacağız? Şöyle yapayım. İyi, çok acıdı kafam ya. Birazcık yavaş. Tamam bakın, düşmeden önce bu işi halletmemiz gerek. Benim oraya çıkmama gerek yok. Sen alabilirsin. Aynen, dur deneyeyim. Bir saniye kıpırdamayın. Bir, bir dakika. O, e, bekle, uzanabiliyorum. Alacağım. Tamam tamam. Aa, kafam acıdı. Tamam, buna değdi. Silah düşürebildik. İnanılmaz. İnanılmaz bir şey bu. İnanılmaz. Aa, dürbününe bak. Tamam, çok şanslı olabilirsin. Ben hala bir şey bulamadım. Bana silah atmak isteyen var mı acaba? Şey, sana benim tabancamı verebilirim. Bende bu var. Izgara sopası. Bekle, şu bombayı da al. E, madem sen silahsız kalacaksın Lexi, o zaman şunu al sen. E, adamlara el bombasıyla saldır. Tamam, zaten galiba bir level bir çantam vardı. Tamam o zaman hadi toparlanalım. Birazdan adamlar buraya gelmeye başlar. Güvenli alan var. Evet hadi toparlanalım. Tamamdır, süper sağlam bir takım olduk. Aynen. Şey kankiler, bir şey diyeceğim ya. Bence biz yem olacağız. Şurada dört tane adam var. Ne yapacağız? Vallahi bilmiyorum. Ben yalnızca bunu bulabildim. Bir iğne. Galiba bunu yaralandığımız zaman kendimize yapıyoruz. Aynen öyle. Bence de öyle yani. Bizden, bizden olan biri bile öldü yani. Üç kişi kaldık. Bu bir hile. Dörde üç olmaz. Haklısın. Dörde üç ne ya? Sesler var.
Ale! Headshot yedi canım arkadaşım. <gasps> Çilek. Nublara bak. Tamam arkadaşlar, şimdi sizlere planımızı anlatıyorum. Planımız şu. Buradan çıkıyoruz. Şu tarafa doğru gidiyoruz ve güvenli alanın içine giriyoruz. Sonra kalan diğer adamları da öldürüyoruz. Hepinizin silahı var değil mi? Bende kızartma şeyi var. Ee, buna ne denir bilmiyorum. Kızartma kaşığı. Tamam, bende mükemmel bir sniper var. Sende güzel bir taramalı var. Sende de tabanca var. Üstüne üstlük sende şey de var canım. Ağrı kesici ve enerji içeceği. Eğer aldıysan. Aldı evet. Üstelik ileride makineli bir tüfek var. Tamam güzel, o zaman sen alırsın Susam onu. Tamam alırım. Ben burada kalıp snipercılık yapacağım. Yani size sataşan adamları piu piu vuracağım, tamam mı? Çünkü bu harika bir dürbün ve çok uzaktaki adamları yakın gösteriyor. Ben de işte e, şuraya pusacağım yavaş yavaş ve siz e, e, önden gideceksiniz. Adamları oyalayacaksınız ve vuracaksınız, tamam mı? Ben size yardımcı olacağım. Tamam. Peki sorusu olan var mı? Gözlüğünü bana atar mısın? Eee... O zaman biz önden önden gidiyoruz. Ses kasmamaya çalışalım. Lexi gelsene. Keşke kit bulsaydım. Merak etme, bende var. O bir, bir el, e, el bombası mı o? O, o? O bir el bombası mı? Uuu, alabilirim. Tamam arkadaşlar, şimdi birazcık ilerlediğimize göre şuradaki pusuya geçebiliriz. Aa, aa, tabanca ve iğne var. İğne yalnızca drop'tan çıkar, biliyor musunuz? Ay, bu saçma bilgi ne işime yarayacak benim? Yani yerde iğne arama demek istiyorum ve birileri drop'tan bulmuş zaten bizim için. Alalım mı? Ya, tabanca ister misin Lexi? Senin bir şeyin yok çünkü. Tabii ki isterim. Sana bir şey söylemeliyim. O tabancayı ben alsam. Hmm, sıkıntı olmaz, alabilirsin. Burada makineli bir tüfek olması gerekmiyor muydu? Nerede acaba? Ee, biri almış herhalde. Ama yakınlarda adam varsa? Buraya pusalım mı? Ee, bence pusmayalım. Çünkü oraya pusan adamları kolayca görüp vurdun. Aynı şey bizim de başımıza gelebilir. Aa, saçmalama, bu bir pusu. Şunu biriniz alsın. Neden sen almıyorsun? Çantanda yer yok. Çünkü çantan yok. Peki buraya pustuk. Şimdi ne yapacağız? Bilmiyorum. Juliet gelir belki. Arkamızı kollayacağını söylemişti ama kendisini göremiyorum. Az kaldı, bu bombaya yetişebilirim. Ee, ha, inanamıyorum.
Daha yüksek. <laughs> Yani arkamızı kollamıyor mu eğer kaybedersek? Bu onun suçu. Şöyle düşünün, biz onun için bir yük gibi olduk. Çünkü oynamayı bilmiyoruz. Saçmalama, yirmi levelim. Aa, öyle mi? yirmi levelsin diye bize hava mı atacaksın yani? Hayır hayır, öyle bir amacım yok. Tamam, kavga etmeyin. Birazdan adamlar çıkmaya başlar. Ama şu siperden çekil de. Çok seviyor zaten bu silahları, siperleri. Önemimiz yok tabii. Neyin oluyor ki? Kuzenim oluyor. Hep böyle biri. Ya var ya, çok zor oldu. Evet, ay canım çıkıyordu. Canım falan çıkıyordu ama keşke tüfeği ben alsaydım. Tabancayla kaldım, tabancayla. Aman sanki çok iyi oynuyorsun. Şuna bak. Çift el. Bu hile, tek silah kullanabilirsin. Birinci yapacağım bizi, birinci. Birinci. Altı kişi kaldık. Dört kişilik bir takım hala yaşıyor. Bir siper bulursak onları vurabiliriz. Şuraya pusalım. Gelmiş. Aa, gördüm onları. Şurada birileri var gibi görüyorum. Olamaz, olamaz ya. Şimdi kesin kolaya olacağız. Bomba atabiliriz. Bir saniye, bu ne? Pa- pat patlayacak. Patlayacak. Bir dakika, bu ne? Olamaz. Susam. Susam. Lootumu alın. Olamaz. Juliet arkamızı kollayacağını söylemişti. Bu mu onun kollaması? Çok az daha. Ah, işte bomba burada. Allah'ım. Huh. Sonunda yetişebildim. Abi bir dakika. Bekle, şimdi onları hiç kıpırdamazlarsa, kıpırdamazsalar kıpır kıpır. Harika bir takım arkadaşı. Şimdi ne yapacağız? Silahını alman gerek, gel. Susun. En azından ağrı kesicisi var. Eğer ağrıyorsa bir yerlerini iç. Tamam. Tamam, şimdi yiyeyim. Harika. Şu pusan adamlar bizimle iyice dalga geçmeye başladılar. Şu an bizi vurma ihtimalleri var ama vurmuyorlar. Bil bakalım neden? Çünkü bizim bir ezik olduğumuzu düşünüyorlar. Bir plana ihtiyacımız var. Kesinlikle şu arabanın içine saklanabilirim ben. Tamam, şimdi bütün eşyalarını bana ver. Süper bir planım var. Butlara denk geldik. İnanabiliyor musun ya? Kesinlikle en şanslı günüm falan. En Şöyle. Evet. Ne, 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 ne oluyor? Aa, olamaz. Tamam o zaman al. Ne, ne oluyor? Selam. Canım, kaybetmeye hazır mısın? Canım. <laughs> Şey. E, ha, ölmedim. Şey. Hmm, ah kuş. Nerede?
Evet, evet, kaldırayım seni. Ay, teşekkür ederim. Gerçekten öleceğiz san. Kendime yapsam iyi olacak. Ah, tamam. Hah, galiba kazandık. Birinciyiz. Birinciyiz ama Susam öldü. <laughs> Sen arkadaşlarının arkasında böyle mi kollarsın Juliet? Üzgünüm, sadece bir bomba almaya çalışıyordum. Çok yüksekteydi. Tamam, neyse ki Susam lobiye dönünce canlanacak. Bunun için çok üzüldüm. Tamam, hadi gidelim buradan. Artık bunlara ihtiyacımız yok. Hadi gelin. Bence yine de gözlüğe ihtiyacım olabilir. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın, mutlu kalın. Bay bay.